Darwinizme karşı mücadelede ben kardeşlerime, bizi dinleyenlere de bunu söylüyorum. Her evi üniversite, okul haline getirsinler. Her evi. Mesela burası stüdyo değil mi? Bak burada evrimle ilgili kitaplar var.
Evet.
Evrimin geçersizliğini anlatan kitaplar var. Gelenlere hediye ediyoruz, anlatıyoruz. Mesela bir nevi üniversite gibi olmuş oluyor, okul. Her evi öyle yapmak lazım. Her yeri öyle yapmak lazım. Kütüphaneler oluşturmak. Mesela berber dükkanın var. Şöyle bir metrelik kısmını, bir buçuk metrelik kısmını, bir duvarı bizim kitaplarımıza ayır. Kur'an koy, bizim kitaplarımızdan koy, Bediüzzaman eserlerinden koy, değil mi? Çok şahane bir kütüphane oluştur. Gelen giden okusun. Her yer mümkün mertebe, her ilde, her ilçede, her köyde. Mesela köylerde okuma odaları oluşturmak. Köy odalarında, mesela köy odasının bir bölümüne küçük bir kütüphane, ufak bir kütüphane, değil mi?
Evet. İnşallah.
Hatta bir raf, herhangi bir rafı bile doldurmuş olsalar çok çok mükemmel olur, bayağı güzel olur.
Evet.
O zaman ne diyoruz? Her köye, her kahvehaneye, her kasabaya, her şehre, her yere bir kütüphane.
İnşallah hocam.